Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün memleketimizi, toplumumuzu gerçek hedefe mutluluğa eriştirmek için iki orduya ihtiyaç vardır. Biri vatanın hayatını kurtaran asker ordusu, diğeri milletin geleceğini yoğuran kültür ordusu. Sözünden yola çıkan Toplusal Kültür ve Gelişim Derneği TOGEL, toplumda kent bilincinin geliştirilmesi, kuşaklar ve kültürler arası diyaloğun arttırılması, geleceğin Türkiye'sine çağdaş, demokrat ve özgür düşünen bireyler yetiştirilmesi, halkın eğitim ve dayanışmasına katkıda bulunmak, toplumun eğitim ve gelişimi ile ilgili etkinlikler gerçekleştirmek, tam bağımsız, konusunda en iyi hizmet veren, yarınlara güçlü örgütlenmesi olan bir sivil toplum kuruluşu olabilmek için, başta Sayın Cesur Kılıç olmak üzere bölgemizin çok değerli yirmi iki kurucu üyesi ile birlikte iki bin yedi yılında yola çıkmıştır. Toplusal Kültür ve Gelişim Derneği TOGEL, kurulduğu andan itibaren akademik kariyerli ve en önemlisi yüreği topluma hizmet için atan yönetim kurulu üyeleriyle birlikte köklü ve kalıcı Avrupa Birliği projelerinin hazırlanması, okullarda Cumhuriyeti ve Atatürk'ü anlama konferansları, öğrencilerle sigara ve madde bağımlılığı ile ilgili söyleşiler, Sarıkamış Destanı tiyatro gösterileri, Dünya Tüketiciler Günü'nde Tüketici Haklarımız Nelerdir konferansı, okullarda öğrencilerimizle tüketici haklarını öğreniyorum söyleşileri, Engelliler Haftası etkinlikleri ve engelli çocuklarımızın sorunlarına çözüm üretmek, Anneler Günü etkinlikleri, Türk Anneler Derneği ziyareti, Yaşlılar Haftası etkinlikleri, Maltepe Huzurevi ziyaretleri, Öğretmenler Günü etkinlikleri, şehit öğretmenlerimizi anma ve aileleri ziyaretleri, kitap okuma yarışması ve kitap toplama kampanyası, İlköğretim okulları arası İstiklal Marşı okuma yarışması, Türkçemize sahip çıkmak için en güzel Türkçe isimli iş yerlerine ödül verilmesi, belgelerle tarihimize ışık tutma konferansları, aile hekimliği hakkında muhtarlarımıza bilgilendirme briefingleri, Ramazan etkinlikleri ve iftar programları, bölgemizi ve derneğimizi tanıtan televizyon programları, bölge insanlarımız ve iş adamlarımızla dayanışma, kaynaşma yemekleri gibi Maltepe'nin en faal derneği olarak onlarca programın üreteni olmuştur. Toplusal Kültür ve Gelişim Derneği TOGEL, bugün gelişen ihtiyaçlar ve büyüyen hedefleriyle dernek merkezini büyütmüş, kurul üyelerine değerli isimler ve yeni heyecanlar katmıştır. Toplusal Kültür ve Gelişim Derneği TOGEL, iki bin on iki bin on bir faaliyet döneminde insanlarımızın sosyal, kültürel ve hukuksal sorunlarına çözüm üretmek amacıyla eğitim, kültür ve sanat, sosyal işler, insan hakları, hukuk, sağlık, Avrupa Birliği Proje ve Ar-Ge, tüketici hakları, basın yayın ve halkla ilişkiler komisyonlarını hayata geçirmiştir.
Toplumsal Kültür ve Gelişim Derneği TOGEL, yeni dönemde kent bilinci, kültürler arası diyalog, sosyal ve kültürel gelişimin yanı sıra tüketici haklarını da çalışma konuları arasına katarak bundan sonra Toplumsal Kültür, Gelişim ve Tüketici Hakları Derneği olarak aynı heyecan ve şevkle yoluna devam edecektir. İnanıyoruz ki el ele, gönül gönüle vererek üretmeye devam edeceğiz. Varlığımız bölgemize ışık olacaktır. TOGEL'i izlemeye devam edin.